Sevgili Yelkovan yarışmacıları, siz hayatınızın en verimli, en güzel yaşlarını yaşıyorsunuz. Bu yaşta yaptığınız girişimler, yatırımlar sizin geleceğinizin belirleyicisi olacak. O yüzden bu yaşta mümkün olduğunca öğrenmeye, öğrendiklerinizi uygulamaya ve özellikle kendi ana dilinizden başlayarak buradaki okullarınızda size takdim edilen bilgileri mümkün olduğunca daha fazla zaman harcayarak öğrenmeniz, öğrendiklerinizi çevrenize yaymanız ve bu şekilde de geleceğinize en iyi şekilde hazırlamanız, bu yaşları yaşamış insan olarak size söyleyebileceğim tek şey, bugün yapacağınız ufak bir yatırım, fazlasıyla yapılan çalışma gelecekte size bunun 10 katını gösterecektir. Eğitilen, okuyan insanların dünyaya bakışları, insan sevgisi, kısacası kendi yakınlarına sevgisi, onlara desteği çok çok daha büyük oluyor. Kim kendi yakınlarına destek olmak, onlara mutluluk vermek istiyorsa bu yaşında mümkün olduğunca çok okuması, özellikle okumaya önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ümit ederim siz de bu bazda burada yapacağınız yarışmaları daha da geliştirecek, daha da yükseltecek şekilde güncel yaşantınızda okumaya, eğitilmeye, eğitime önem verirsiniz. Eğitime önem verirken bana göre kendi dilini iyi konuşamayan, kendi diline önem vermeyen insanların buradaki çok çok gerekli olan Alman eğitimindeki Almanca dilini öğrenmelerde ne yazık ki zor oluyor. O yüzden insanın kendi dilini, kendi ana dilinde öğrenerek ve böylece eğitim dilini iyi öğrenerek buranın en başarılı insanları olmak yolunun başlangıcı yapacaklardır. Size mutluluklar, size başarılar, hoşça kalın.